Elâ ubeşşiruki, sana bir müjde vereyim mi? Ben Resulullah şöyle buyururken işittim sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidatü nisâhelil cennet erbaun. Cennet kadınlarının efendisi dörttür. Meryem bintü İmran, İmran kızı Meryem, Fatıma bintü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in kızı Fatıma, Hatice bintü Huveylid, Huveylid kızı Hatice ve Asiye bintü Müzahim Murat Firavun. Firavun'un hanımı Asiye. Halbuki Ayşe annemiz kıskanırdı. Hatice annemizi çok kıskanırdı. Halbuki Hatice annemizle beraber bulunmadı bir nikahta. Yani o Hatice annemiz vefatından sonra Efendimiz Hatice annemiz vefat edene kadar evlenmedi. Ama tabii sonradan da çok onu anardı. Hatice şöyleydi, Hatice böyleydi, Hatice şöyleydi. Ayşe annemiz ya sanki dünyada hiç kadın yokmuş gibi sen sadece onu anıyorsun derdi. Ondan sonra birisi gelirdi, efendim o Hatice'nin komşusu, Hatice'nin şu Medine'ye geldikleri vakitte onlara hürmet eder, ikram eder. Ayşe annemiz onlara da kıskançlık ederdi. İnsan tabiatında var yani. Ondan sonra kurban kesildiği vakit, ilk sadaka dağıtılacağı vakit Hatice'nin komşularına, Hatice'nin yakınlarına derdi. Dedi o bana, insanlar bana sen yalancısın dedikleri zaman bir tek Hatice bana sen doğrusun dedi. İnsanlar benden mallarını esirgedikleri zaman bir tek Hatice bana mallarını seferber etti İslam'ın hizmetine. Hira mağarasında kalırken oraya devamlı yemek götürüyor, geliyor. Hatice annemiz gelirken Cebrail aleyhisselam diyor ki Hadi Hatice ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, işte Hatice geliyor şimdi sana yemek getiriyor. Geldiği zaman ona Allahu Teala selam söylüyor. Sen onu ona ilet ve ona cennette bir köşk yapmış olduğunu müjdeliyor. Orada ne yorgunluk var ne sıkıntı var. Cennette onu rahat bir hayat bekliyor. Hatice annemiz cennetle müjdelenmiş. Buhari hadisleriyle sabit. Tabii ağır yükler çekmiş. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy kendisinden kesilmiş. Bu kitaptan takip edin. Bak Rebiülevvel ayı bitene kadar Mevlid kıssasını, hayatını okuyun dedim size bu ay bitene kadar. Gayret edin okuyun ya. Ne işiniz var? Haberleri, reklamları az seyredin ya. Bunu okuyun. Burada çok ilim göreceksiniz. Hiç biliyor muydunuz? Kainatın efendisine İkra ilk vahiy geldikten sonra 30 ay vahiy kesildi. 30 ay. O kadar darlandı, o kadar bunaldı ki yani acaba cinlendim mi, ne oldu, bir daha görünmüyor, gelinmiyor. Birkaç kere dağa çıktı, kendisini atmaya kalktı. Buhari hadisidir bu. Bunları öğrenecek. O darlıkta kendisini atacağı zaman hemen Cibril görünüyor. Ya Muhammed inneke Resulullahi hakka. Sen Allah'ın Resulüsün diyor. Yani vahiy getiremiyor ama diyor sen Allah'ın Resulüsün aman ha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahatlıyor. Sonra eve geliyor. Evde Hatice gibi bir Tesellicisi var. Ne diyor ona? Sen akrabana iyi bakıyorsun, fakirleri yediriyorsun, insanların yükünü taşıyorsun, seni Allah ebedi rusvay etmez. Aman üzülme, aman dertlenme, sen peygambersin. Bir kadın desteği ne kadar önemli. Bir de orada Nuh Aleyhisselam'ın hanımı gibi bir şey olsa ne olacak? Efendim sen cinlendin, perilendin, millete gidip delirmiş bu diye yaygara yapsa ne olacak? Onun için Hatice annemizin yeri İslam'da çok büyüktür. Radıyallahu teala anha. Fatıma annemizin de o bakımdan hem dört kıymetli kadın içerisinde bütün hadislerde annesi kızı. Hatice validemiz de Fatıma annemiz bu ümmetten. Bu ümmette kaç? Bu dört kadın kemale ermiş. Bu ümmette kaç kadın? İki. Hatice annemizle Fatıma annemiz radıyallahu teala anhuma. Ama Ayşe annemiz ne yapıyor? Tabii o bir kadınlık gayreti var ama yine de Fatıma annemize gidiyor, ne diyor? Ben Resulullah'tan işittim diyor, sana müjde vereyim diyor. Hiç yalan var mı? Haşa. Hiç yanlış var mı? Yok. Yani kıskançlıktan dolayı bir şey değiştirme var mı? Rivayeti bozma var mı? Ne diyor ona? Dört kadın kemale ermiş bu ümmetten, annenle sen diyor yani. Orada bir de ben demiyor yani. Biz olsak orada hadisin içine şöyle bir efendim katma şeyle bir maydanoz oraya ben de çok önemliyim falan diye bir rivayet falan katarız yani. Allah muhafaza helak olur da gideriz. Niye Resulullah'ın yanına nasip olmadı öyle sahtekarlar? Temizler temizlere. Çünkü bütün dini ne yaparlardı? Karıştırıp bırakırlardı. Herkes kendi faziletine bir rivayet katardı yani. Böyle bir şey yok. Ayşe annemizin üstünlüğü de var. Çok faziletleri var. Dininin üçte ikisini bundan alın diyor. İlimde zirve. Ama tabii fazilet meselesinde efendim Hatice annemiz üstün, Fatıma annemiz üstün.